25. yılını doldurmasına rağmen PlayStation 2 dünya çapında 160 milyondan fazla satarak en çok satan oyun konsolu olma unvanını hala elinde tutuyor. Biz de bunun şerefine sizler için bize unutulmaz anılar bırakan dönemin efsanevi oyunlarını listeledik. Birinin PlayStation 2 dönemi oyuncusu olduğunu San Andreas haritasını avucunun içi gibi bilmesinden çok rahat anlayabilirsin. PlayStation 2 tarihinin ve hatta GTA serisinin en ikonik oyunlarından biri olan GTA San Andreas, PlayStation 2 denince akla gelen ilk oyunlardan bir tanesi.
By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior, became the new god of war.
Günümüze kadar uzanan destansı maceraya kıvılcım olan intikam ateşi 20 yıl öncesine dayanıyor. Yozlaşmış tanrılara baş kaldıran, cehennemden kaçarak ölümü alt eden, ihaneti dünyanın tam kalbine hançer saplayarak cezalandıran Kratos'u, Kratos yapan her şeyi en iyi PlayStation 2 dönemi oyuncuları bilir.
This is not the end.
PlayStation 1 ve 2 döneminde korku türü dendiği zaman akla gelen ilk seri Resident Evil'dır. Serinin ezber bozan oyunları dendiğinde ise FPS oynanışa geçen Resident Evil 7 ve tabii ki de sabit kamera tank kontrolcüsünden omuz kamerasına geçen PlayStation 2 efsanesi Resident Evil 4 gelir. Hiç bilmediğimiz gizemli bir dünyada bize tek can yoldaşı olan atımız ile hiç tanımadığımız birini ölümün elinden kurtarabilmek uğruna birbirinden eşsiz ve ihtişamlı devleri alt etmeye çalıştığımız Shadow of the Colossus'un üzerinden 20 yıl geçmesine rağmen onun gibi başka gelmedi. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Eğer senin PlayStation 2 efsanen listemizde yoksa yorumlarda bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.